Selam dostlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi olduğunuzu umuyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşımla beraber bisikletlerimizi yıkamaya gideceğiz. Bisikletler bu şekilde. Bendeki Bianchi Snap ve arkadaşımdaki şey. Kemal Atatürk imzası yaptık en sonki videoda, bilen bilir. Bir de Çakmak Medya'da Instagram'ımı yazdım. Yani durumu bu şekilde. Arkadaşım bisikletini hemen göstereyim. sıfır S T R, disk fren. Bende de disk fren var. Her şeyle çok güzel. Şöyle gördüğünüz şekilde şase Dekon yedi yazıyor. Burada özel bir süsümüz var. Birçok basık bisiklet yok. Hatta hiç basık bisiklet yok. Arkadaş bana söylemedi nerede aldığını hala. Yani durum bu şekilde. Bugün iki bisiklet takılacağız beraber.
Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though.
Tabii süre süre geldik. Yanladık bol bol da gelirken. Şimdi arkadaşım bisikletçiden ayna kol alacak. Biz de buradayız şimdi. Ee, ne yapacağım? Bugün, bugün değil de yarın size çok özel bir video atacağım. Mesela bakın. Bir bu lastiğin beyazlığına bakın. Bir de benim lastiğimin sararmışlığına bakın. Bu sararmışlığı ben size nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bu yıkamakla cifle falan çıkmıyorsa eğer son bir çarem daha var. Ve gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Bunu yarın, yarın değil de belki başka bir gün sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama bugün onun bütün malzemelerini alacağım ve öyle çok maliyeti de olacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim biz. Arkadaşlar şimdi bisikletleri yıkayacağız. Opet'e geldik. Koltuklarımızı söktük. Şimdilik durum bu şekilde, yıkarken videoyu alacağım. Şimdi başlıyoruz bakalım. Ayakları açtık. Arkadaşım bana parayı ayarlıyor. Şimdi yapacağız inşallah. Haydi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım.
Şimdi duruluyoruz arkadaşlar bisikletlerimizi. Bu şekilde. Valla. Jant beni bırakın diyor. Tutalım hemen. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Aa. Tazikli ya. Dur ona hallederiz onu bir şekilde, boş ver. Aga Allah ıslandım ya. Kanka <laughs> bırak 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 boş ver. Evet benimki yap bakalım. Benimki çok sallanıyor. Akort bozuk ya. Valla tertemiz oldular. Bayağı da yıkanmıyorlardı. Bakalım mis gibi oldu. Neyse bakalım, bisikletlerimizi yıkadık. Bundan sonra artık ne yaparsak onu da videosunu çekip devam edeceğim arkadaşlar. Özel yapım bir şasemiz var, Red Bull. Tamamen el yapımı ve gayet güzel. Bunun ayna kolunu değiştireceğiz şimdi. Basit bisikletlerimiz de burada. Durumumuz bu. Yani Türkiye'ye tek totem şase bu.
Abi şey çıktı.
Mükemmel bir şey.
Türkiye'nin bayrağı çıktı. Abi vites yok. Ben de bir şu senin.
Çektirme çıkartmıyor mu? Hayır, şimdi çektirme kullanacağız, tamam. Çektirmeyle ayna kol sökeceğiz arkadaşlar. Yırtıkmış, neyse. Koltuklara takas ekleyecektim de yırtıkmış ya.
Ondan sonra çektiğinde de çıkmaz.
Tam oturduğundan emin oldu çok.
Aga dişlisi sıkıntı ya.
Dişliği ben oturtturayım mı kanka?
Siktir git amına koyayım. Şapalı alacağım ağzına şimdi. Süremiyor ki amına.
Alacak. Oo. Yükselen ben değilim, alçalan duvarlar. Bir şey mi oldu lan bisiklete?
Bak bence şey yapma. Uğraştık vallahi olmuyor. Bayağı da zorladı. Bakalım bir şekilde halledeceğiz bunu. Vallahi bak. İyi çıkarttığımız yol sonunda çıkarttık.
H D kırk nedir? Ne işe yarar?
Aynen, aynen.
İzliyoruz.
Bunu da ben oturt, bunu da ben oturtturma şerefine şey olmak istiyorum.
Erişmek.
Aynen. Artık her ne alsa. Evet, biri nikel, biri de normal oldu. Red Bull'un yani yeni hali bu şekilde olacak. Yalnız kanka ben tam arkadaşlar artık ee... tamamdır kanka. Neyse arkadaşlar, videoyu genel olarak bitirdik şimdi. Ben eve doğru gideceğim ufaktan. Eve doğru giderken de şu e, size şu lastik beyazlatma malzemesini alacağım. Onu aldıktan sonra da eve gideceğim. Belki yarınki videoyu çekip e, onu da ayarlarım. Neyse, malzemeyi ben alayım o zaman. Sonra ufaktan da videoyu kapatırım arkadaşlar. Yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Bugün canım en çok şuna sıkıldı. Ee, sol pedalım yanlarken bugün kırdım. Vallahi size de güzel bir yanlama içeriği çıkartmak isterdim bugün ama böyle gezinti, bisiklet yıkama tarzı bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp Hay ananı. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.